Behlü Dana vardır. Harun Reşid'in kardeşi. Çok e, Allah dostu ama biliyorsunuz Allah dostu olduğunuz zaman toplum içerisinde bazı şeyler size deli derler. Deli derler, ahmak derler, bu ne yapıyor derler. İşte Behlü Dana Hazretleri de böyle birisi. Devamlı insanlara doğruyu, hakikati, güzeli anlatıyor. Ve her yerde bunu söylüyor. Ölüm var, birlikte olalım, namaz kılalım, haydin namaza, haydin, haydin, haydin diye insanlara devamlı anlatınca sıkılıyorlar. Çünkü insana bir şeyi söyleyince karşı taraf bunu yapmıyorsa biraz şey zoruna gider. Hani akıllı insanı severiz ama kendimizden akıllıyı sevmeyiz. Birinin bize bir şey söylemesi pek hoşumuza gitmez. Hep doğruyu biz biliriz. O yüzden gidiyorlar Harun Reşit, diyorlar ki ya senin bu kardeşin böyle böyle konuşuyor, böyle böyle söylüyor, şuna biraz şey yap da bizden uzak dursun. Her koyun kendi bacağından asılır. Bu sözü hatırlıyoruz değil mi? Her koyun kendi bacağından asılır. Aman bana ne? Her koyun kendi bacağından asılır. Peki öyle mi öyle? Çağırıyor Harun Reşit Behlül Dana'yı. Ya diyor sen çok bunları söyleme ya, boş ver. Her koyun kendi bacağından asılır. Peki öyle mi öyle? Gidiyor kendi bahçesine, bir tane koçu alıyor, yatırıyor, kesiyor. Alıyor bacağından ağaca asıyor. Herkes de gülerek seyrediyor ne yapıyor bu diye. Ondan sonra o bir gün geçiyor, koyun orada yavaş yavaş kokmaya başlıyor. İki gün geçiyor, kokmaya başlıyor şehrin ortasında. Üçüncü gün geliyor, ortalığı muazzam bir koku alıyor. Tabii bir şey de diyemiyorlar. Tekrar Harun Reşit'e şikayete gidiyorlar. Diyor ki ya senin kardeşin böyle böyle bir şey yaptı. Çağırıyor. Diyor ki sen niye böyle yaptın? Ya diyor kime ne diyor? Her koyun kendi bacağından asılır. Ama kokusu bizi de rahatsız eder. Evet, her koyun kendi bacağından asılır. Doğru. Bu söze itirazımız yok. Ama bir de bunun kokusu var. Değil mi? O yüzden biz maalesef koyun değiliz. Kendi bacağımızdan asılmayacağımızı biliyoruz. Hesap gününe iman ediyoruz. Bunun bir karşılığı olduğunu biliyoruz. O yüzden de ne yapıyoruz? Bir araya geliyoruz. Ve bu bir araya geldiğimizde çok güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz.